Merhabalar dostlarım, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte yine LoL oynuyoruz, dereceli oynuyorum. Bu sefer orman geldi bana. Geçen maçtaki adamların aynısı geldi. Bu adam midde Cho'Gath oynuyordu. Bu da karşısında Anivia oynuyordu. Dedi ki bir de geçeyim mi, bir de geçeyim mi falan dedi. Ondan sonra ben lane'i kazanmıştım, karşıdaki adam çok kötü oynadı falan diyor. Oysa öyle de değil yani. Gidip kendisi midde bu adama karşı kaybediyor. Adam roam atmaya falan gidiyor. Diyor ki karşıdaki adam lane'de bile duramıyordu falan diye anlatıyor. Anlattığı hikayeye bak. Karşıda bunlar var. Bu adam AD'ye kasacak. Bize tankı yok gibi ya. Şu adam var azıcık front. Yine de ben bundan gideceğim valla. Bakalım adamları. Çok agresif oyuncu. Kule yok edici, minyon biçici, Akali bağımlısı. %57 win rate var adamın. MF sen Beşiktaş mısın? <laughs> O ne demek? <laughs> Oyuna bakın. Yukarıdaki çalıda dur. Çuha. Buraya git. Çuha. Böyle adamlardan nefret ediyorum ya. Adam alacak. Git bak la oraya. Of. Geliyor adam geliyor. Burada. <laughs> Lan ne yapıyor? Sıçrat sıçrat. Çıkalım ya şuradan. Bu ne böyle? Umarım gelmiyordur adam da. Neyse adam biraz geç başlayacak. Ne kadar geç bir invade'ti bu böyle. Bizim mid şu an çok geride olacak. Adam şimdiden 3 tane melee minyonun XP'sini kaybetti yani. Hadi be. Direkt erkenden atıyorum bu arada onu da şey olsun diye. Oraya niye atıyorsun kankam o kontrol totemini? Şuraya atsan gelirdim. Oraya atınca ben nasıl geleceğim? Jine oyna. İkinlik şifa var. Ama gitti. Bizim adam dürtüyor gibi. Bakalım vallahi.
O adam biraz daha dürt kankam. Yarı canın altına insin, geliyorum. Bizim adamın yapabileceğini sanmıyorum ya pek. Ölecek mi la? Ne yapıyor bizim adamlar botta öyle? İyi kestiler valla. Buradan oraya gideceğim. O adam o gelemem ben kanka. Dal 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 dal. Vur. Tamam, çok iyi. Bu adamın flash'ı yok. Bu adam burada. Şunu attı da bir şey olmaz herhalde. 15 saniye değil de ikinci şey. Bu da yanlış gösteriyor. Güzel almışız onu. Adam botta gidecek büyük ihtimal. Bu diğer boss'a gidiyor. Şurada bir base atalım ya. Bu adamın flash'ı yok aslında. Tekrar oynanabilir gibi. Onu vuramazsın kanka adam. Minyon arkası duruyor. O kadar da zorlamayın. Bu ne böyle? Bottaki şeyi almadıysa adam ben alacağım. Çıkın oradan. Adam da zorlamıyor garip bir şekilde. Burada biraz durayım da şunu alayım. Şunu almak istiyorum ya. Aptal Jhin minyona öldü. Bana 2 kill kaldı. Vur kurt vur. Güzel, bizim adam topta kazanıyor gibi. Bu adam da midde bizim adama da almaya çalışıyor. Buraya buraya gelmek yerine. Vur la. Gelin şunu alalım la şöyle. Geliyorum. Devam.
Güzel. Ah be. Saldırın la. Ölecek mi? Öldü bence ya. Yoksa yok, öldü. E falan var mı adamda bizim orada? Ölmedi mi la o adam? Oha, çok iyi. <laughs> Bizim takım oradan da yaşayarak çıktı. Çok garip bir takım. Şunu bir almam lazım önce. Güzel, bizim top kazanıyor şu an. Gitme gitme oraya. Gelmeye çalışıyorum hemen.
Hedefi düşünmeye başladım bile.
Tak. Vur lan. Çok iyi. Git buradan. Hadi şuraya gidelim şuraya. <laughs> O bir kime diyorsun la bu? Şunu kesin. Bir bok mu yaptın sanki? Önce duruyor AFK. <laughs> Hemen adamı takır tıkır. Alaka AQ. Nerede attım? Nerede attım la? Sadece yardım işareti atmışım. Öyle işaret bile yok. Adamın attığı egzausta var. Mid'e gitmek istiyorum da adamlar da attı. Ne yapıyorsun kankam?
O adam niye oraya gidiyor la böyle? Şurada. Gösterelim de adam midi tutalım biz de bir yandan. Şu itemi alalım. Ne diyor? Gir dedin öyle zannettim. Buradan gidelim de midi tutmaya çalışalım. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane de E'ye vereceğim ya. E, kalkanı falan güzel arttırıyor. Ne yaptın kankam? Buradan topa gideceğim. Gitme gitme. Geliyorum ben. Lan bana sallan Şero. Niye bunda şey gözükmüyor? Ejder'in ne zaman çıkacağı? Neyse NT diyelim. Bizim mod feedliyor ya. O ne öyle? Canı asla alıyorum. Q'm nasıl değmedi ya? Öldükten sonra değdi anca. La ben gelmeden dalıyorum adama. Bir de her el aynı build'i kasma. Bu el biraz tank olsan daha iyi. Takımda şey lazım. Tank lazım. Hemen buradan şunu çekelim. Adamların hepsinde AP var neredeyse. Bilmiyorsun ki, bilmiyorsun. İkinci iteme kadar kasamıyorsun demek ki yani. Bana da bas, bana da bas. Bas lan. Ne yapıyorsunuz kankslar? İttir de şuraya bir vuralım. Ben mid'e gidiyorum ya. Adam oyunu bitirecek mid'le.
Tamam. Tutuşturu bastı adam. Ne yapıyorsun kankam? Oh iyi kesti en azından. Adamlar her gördüğün her şeyi basıyor ya. Buraya gitmek istiyorum da. Çık ya. Salıyorum. 3 kişi adamlar. Doğru at. Bir de Ciho topa gitse çok sel olacak. Yani VA daha güçlü. Lose FF. Ondan niye yazıyor bu adam? <laughs> Bilmiyor mu acaba? Yok yav. Botun toplamından fazla ölmüş ne? Bakalım öyle mi? 5 aynı öyle.
Kule barikatları düşmek üzere.
Şuraya gideceğim ben. Dalma adama. Buradan devam ki yapsak olur mu? Bakalım bir.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Hadi bakalım bunu da alalım. Buradan bota doğru gidelim. Hadi bakalım. Daha da hızlanalım.
Bir rakip katledildi.
Tamam gelirsen dalarım kanks.
Buraya kadar.
Gel de bir dalalım sana.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Bunu da alalım. Çölme, çölme, çölme. At o zaman. <laughs> Benimki o kadar vurmuyor ki. Ejder ye. Adam yeme. <laughs> Günleniz cümleniz. O ne demek la? Günleniz cümleniz ne demek chat? Buradan mid'e gidelim bir ya. Ne yapıyor la bu?
Seriye bağladı.
Buradan devam ki. Aa bizim adam ölmüş lan. Lan bizim adam ölmüş lan. Aa bu adam çalmış benim şey. Lan. Sıçra atacaktım az kalsın.
Seriye bağladı.
Oğlum çok iyi.
Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Çok iyi. Lan burada adam. Düz vuruş.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Şöyle arkasına geçelim. İyi ki Dari bile geçti. Daha hızlı kazanıyoruz.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Adamlara da bir tık laf atalım da sinirlensinler. Az kaybedersiniz. FF atın bence. Geri gelir falan sonra. <laughs>
Buraya kadar.
Tempom varken karşıma geçmen saçmaydı. Bizim adam da şey gibi konuşuyor sanki. Oyunu biliyormuş gibi.
Takımından biri katledildi.
İlk defa oyun kazanıyor. Buradan bir base atalım ya. Şöyle yapacağım. Bundan sonra bir tık böyle yapalım. Bota doğru gidelim bakalım.
Kulen yerle bir oldu.
Bu adam ne yapmış böyle? Gitme. Lan kule altına niye gidiyor böyle ya? 9x güveniyor. Aslında iyi gibi orası.
Bir rakip katledildi.
Şunu ikiye koyacağım ya. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Adam gitti duvara vurdu Herald'ı. Niye biniyorsun ki? Kendisi vuruyor zaten.
Takımından biri katledildi.
Bu adam sıkıntılı.
Bir rakip katledildi.
Ah be. Neyse GG.
Buraya kadar.
Her türlü kazanıyorduk ya. Ama böyle daha hızlı oldu. Daha güzel oldu. Bakalım hasarlara. Gözüme bir şey kaçtı. Altından da çıkacağız yakında ya. Çok vurmamışız ya. Bizim top daha çok vurmuş. Ama bizim toptan sonra en iyi ben vurmuşum. Karşı takım olmadığında yani. En çok Akali vurmuş baksana. Ahmet Kaya. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.